Knight Online'da pazarcınız artık KG. Gold bar ve item alım satımlarınız ya da yeni bir char dizmeniz veya item kiralamanız için hizmetinizdeyiz. Forum TR tecrübesiyle Knight Online'daki tek pazarcınız artık KG.
Evet arkadaşlar, hepiniz yeni bölüme hoş geldiniz. Bu bölümde başlangıcı şerleri kırarak yapacağım. Ondan sonra bankamda biliyorsunuz bu arada exp kastım. Oradan gelen full plate artı 3 rogiyeleri biriktirdim. Onları basacağız. Herkese şimdiden iyi seyirler. Hiçbir şey alamadık yine. Her zaman gibi şu PP'lerimizi de basalım. Bakalım bir 9M alayım üstüme. İnşallah birkaç tane geçiririz ya. Kaç kaldı? Ha, 2 tane kaldı. Bir inventörü tam. Neredeyse. Şunu da koyayım. 3 olsun. Ben bir bunları artı 6 falan yapmayı deneyeyim, sonra geleyim. Abi 7 tanesi artı 4'e yandı. Neredeyse %40'ı yandı ya artı 4'e. Oranlarda mı bir sıkıntı var? Benim çarda mı bir sıkıntı var? Ben hiç geçiremiyorum bir tane. Bir inventörde artı 5'e yarıdan fazla yandı. Vallahi yandı. 6'ya hiç geçmiyor. Tüh. Hı, bir tane geçti çok şükür. Zaten buradan 3 tane geçerse buz param çıkıyor. O da çok zor duruyor. Bak millet geçiriyor, benimki yanıyor. Ne? Şuradan bir 4 tane alsam yeter de imkansız. Bakalım bir hemen deneyelim. 6. Hadi gel lan. Allah Allah. Sen de gelirsen nötr. Hadi. Zarar. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi değilimizi yaptık. Şöyle bir güzel artıya da ayaklarımızı artık alalım. Bayağıdır vermiyor. Yine vermedi. Neyse bakalım. Valla ilk kez Raki'de buraya geldik. 65 milyonu da aldık cukka. İyi. Devam. Şu çarkımızı da bir çevirelim, onu unuttuk. Heh. Chill farm devam. BDV'yi de verdik.
Abo. Ulan 800 def basılı 1K vuruyor adam bana. Neyse. Saldık. Elite Killer'dan da bir drop düşürsek iyi. Şöyle Bora'ya geldim. Şimdi CZ farmından çıktık. 10M falan anca kasabildim. Hatta aynen 10-11M falan kastık. Çok şükür bereket versin. Hiç kasamıyorduk normalde. Sağ olsunlar yardımcı oldular yayında da. Vallahi sayesinde kastım adamların. Allah razı olsun onlarla da güzel insanlar, yeni tanıştık. Bakalım bu şimdi yatacağım sabah saat 6 ya geliyor 5.30. Bakalım. Burada sabahlayalım bir XP'miz ne duruma gelecek? %53.68. Yine bu arada XP kasıyorduk. Bir %1 kaybettik öldüğümüz için ama şöyle BDV'miz geldi, ona bir tıkladım. Kazanırsak 50 milyon veriyor, önemli. Hadi bakalım. Şöyle çekti BDV'miz, hemen bir RPR'mizi yapıp devam ki. Magemize Swift atalım. Yine aptal sürüsü geldi. Partiden tık diye çıktı bak, beyinsiz. Geri zekalıyı görüyor musun? Aldık BDV'mizden başını. Neyse. Geçelim slotumuza. Öncelikle merhaba. Şimdi bu Oğut'un adlı arkadaştan ben satın almıştım. 29 Aralık 19.43'te almışım. Bana verildi, giriş yapamadım. Böyle konuşmaları okuyun siz. Neyse 4 aylık dedi, o da çalışmıyordu. Böyle. Diyor ki linki yükleyin, yükledim. Bakıyor, bakıyor, bakıyor.
Burada ilgileniyordu. Çok güzel attım. Giriş yaptı dedi. Para almamı söylüyor. Dışa aktaramıyorum dedim. Başka hesap bakayım dedi. Bana onun kullanıcı adı şifresini vermedi. Ve gördüğünüz gibi QR kod istedi. Verdim. Sonra siz adama ödemesini yollamışsınız. Ben hala cevap alamıyorum. 16-17 gün oldu. Hala cevap alamadım. Buradaki satıcıların hiçbirinden cevap alamıyorum. CR'mize de tıklayalım bakalım. 15 saniye kalmış. Bu CR'den artık 50 milyonumu almam lazım. İçimde kalacak. Daha hiç kazanamadım ya. İyi bakalım. Değerimizi de tamamladık. Yine kaybettik. Neyse. Şöyle CZ'de farmlarken bir böyle fan da çevirelim. Pot gelecek ama doğru bildik. Nokta atış.
Sen neredesin şu an? Yayına bak.
Şimdi Titan'da partiye girdik. Burada kasmaya devam. Bir %4, 3-4 kadar kastık. Şimdi bir canlı yayına gireceğim. Canlı yayında da buradayım. Büyük ihtimal bir gün daha buradayım. Partiden çıkarmazlarsa. Çarkımız gelmiş mi? Yok, çarkımız gelmemişti. Şimdi DS'de Wolf'çu lazımmış. Wolf atmaya geldik. Geni yakmadan böyle 1-2 saat kasarız. Büyük ihtimal 1 saat falan buradayız. Şöyle ben bir TS alıp hemen atağa geçeceğim. Arkadaş tak yapmamı istedi. Daha seri olması için büyük ihtimal. Bakalım. PDV'miz çekti. Şansımıza ekip güzel geldi. Elimizi aldık büyük ihtimal. Rakip dişli çıktı, yenemeyebiliriz. PDV'mizi de kazandık. 1K'dan EP kastık maşallah. Şöyle 59 milyon mu exp aldık? Aynen. Çok iyi. Şimdi şu bankada birkaç tane shell birikmişti ve FP'ler birikmişti. Onları basmayı deneyeceğiz. Bakalım inşallah geçiririz 3-5 bir şey. Geçmezse komple zarar yazar XP'miz. Şöyle 50 tane aldık. Ben bir bunları basayım geleyim. Şöyle şimdi artı 5'e bastım. Bayağı yandı ama yine geçti. Buradan artı 7 çıkarırız. Basma hakkım bitecek büyük ihtimal.
Diğere kadar. İlk artı altımız geldi. İkinci geldi. İşin kötü yanı bankada 2 tane de artı 7 kafalığım var zaten. Güzel. 50 tane almıştım. Bilerek fazla aldım. 37 miydi hakkımız? Onu öğreneceğiz şimdi. Tamam, 31'miş. Hemen bir elo atıp geleyim. Bakalım bu sefer geçecek mi? Şaşırmıyorum. Kesin bu da geçer bak. Kafalık 7'miz var ya. Aynen. Bankamızda 2 tane var zaten artı 7'miz. Neyse. 4, 6, 7. Hadi başlayalım. İlkini yaktık. Sen de yan. Güzel. Şimdi kolluğumuzu aldık. Geç lan. <laughs> İki tane geçti ama zarar. Külliyen zarar. SC parası çıkmadı. Farm da zarar. Vay anasını ya. Neyse. Bir ayar çekmemiz lazım. Şöyle birkaç parça şelimiz vardı. Bunları da bir kıralım. Uzun zamandır deko almıyoruz. Belki bugün atar. Hiç sanmıyorum ama Allah'tan ümit kesilmez. Bu arada tüm farmlarım zarar yazıyor. İstisnasız. Exp'lerim, her şeyim zarar yazıyor. Deko atmıyor çünkü bana hiç. İlk gün aldım bir tek ya. 40 gündür hiçbir şey alamıyorum ve 40 gündür her gün shell kırıyorum. Minimum bir inventörü. 3 kırdığım da oluyor. Şuna mutlu olur oldum ya. Bir tane kaldı onda. Bak hiçbir şey yok. Zarar. Şunları bir sunduresi satalım. Bankamızda da biraz bir çitin bir tane glaive buldum artı 3. Urukayı farmından kalma. Bir bunları da basalım. Çitin geçerse güzel. 4 4 5 5 güzel.
Lan Cleaver. Ulan Cleaver. Heh. Vay anasını ya. Tüh. Komple zarar ya. Anasını satayım. Bir kere kere geçemez mi bir insan ya? Şöyle sabah ettik. %21.84 olmuş. Bir Well of Fun'ımızı çevirelim. İyi, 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 iyi. Fena değil. Şöyle bir yarım saat boşluk varmış. DS'ye geçtim ben. Bakalım bir yarım saat kadar kasalım burada. Asas olduk. Sonra CZ falan çıkmayı düşünüyorum. Şöyle BDV'ye geldim de CZ'de pek barınamadım. DS'de sonra CZ'ye geçmiştik. Şu iki taneyi bir deneyelim. Belki bu sefer verir ayaklık. Bayağıdır vermiyor 7-8 denemede. Yine vermedi. Ayaklıksız devam ya. Yapacak bir şey yok. Blue kardeşime de selam, sağ olsun sık sık hal hatır soruyor, selam yolluyor. Teşekkür ederim kendisine de. Şöyle BDV hazır 2 dakika varken şu Urukblade'den gelen 11 tane shell var, onları bir kıralım. Şöyle başlayalım hemen. Bir dakikamız falan var. Ya, deka atmamaya yemin etti ya bu oyun bana. Vallahi öyle. Hiç atmıyor, hiç. Bahtımız bozuk ya herhalde. Bir 5 tane atsa var ya, shell'leri çöpe atarım ya. Yok abi. Neyse. BDV'miz çekti. Vallahi deneyelim bakalım. Magemiz yok. Olsun. Şöyle ilk turumuzu yendik ama PK'da bakalım devam edelim. Evet beyler, an itibariyle tüm emekler çöp. Çünkü preslerimiz ne kür atabiliyor ne hel atabiliyor. Toplu kür açık olmasına rağmen bir tuşa basamıyor. Yapacak bir şey yok. Aldığımız BDV'yi verdik. Şöyle BDV'mizin sonuna geldik. Yani büyük ihtimal böyle geri zekalı, spastik özürlü falan olsam bu toplu kür tuşuna basamam. Warrior'a hel atamam. Ama komple böyle geri zekalı falan olmam lazım. Neyse, Darkstone'a geçiyorum. 1 saat 2 saat falan orada kasacağım. Hiç değilse XP'mizi arttıralım. Madem farm atamıyoruz. Şöyle BDV'den gelen XP sayıcımız bakalım ne kadar arttıracak. <clears throat> 219'dan bakalım kaça.
Şu başlattık ayarlarımızı da. 245. İyi. Böyle devam, bir saat falan buradayız. Şöyle bir 2 saat buradayım. Ekip SC'mi de basacağım tekrar. TSL'e döneceğiz. Taksinin partisine girdim büyük ihtimal. Adamı tanımıyorum ama. Bakalım. Şöyle hatamıza başladık. Bir de XP kağıdımızı da bastık mı? Neden basamıyorum? Sanırım şeyden. TS'den. Bakalım. Şimdilik böyle kalsın. Zaten bu da güzel kasıyor. Şimdi bilekte KS var. Okçu oldum geldim, 72 kurdum falan, aldım slotu. Buraya geldi adam. Hah, gitmiş. <laughs> Neyse şu çarkımızı da bir çevirelim. Güzelce. Betimiz de çıktı. Şunu da çevirelim hemen. Switch gelse iyi olur ya. Sıfırlar beni. Şaşırtmadı. Şöyle bir logos bulduk. Herkese haber verdim. Bakalım gelenlerle alacağız. Şöyle bir tur BDV geldi. BDV deneyeceğiz. Okçuyuz. Hadi hayırlısı. BDV boş geldi. Şansımıza. Bakalım SC'mizi alıp devam edeceğiz. O değil, logos gitti. Yarım saatlik logos ya. Onu unuttum. Neyse. Şu günlük quest'imizi de yapalım. Videoyu kapatırız. Şöyle görevimiz bitti. Taşımızı alalım. Bir de yalandan şu 5 milyon DS görevini de yaptık. 0.08 veriyor. Bunlarla çok uğraşmıyorum ama arada denk gelince yapıyorum. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde bakalım neler yapacağız. İstediğiniz slotlar varsa söylerseniz eğer onları da denerim. 1 saat, 2 saat, 5 saat, 3 saat neyse. Herkese iyi günler.
Var yüreğime. Sen sev yağmurları, yağmurlar yağsın üzerime. Gidiyorum gözüm yaşlı, ah yine yol yol üstüne. Sen sev yağmurları, yağmurlar yağsın.